Selam arkadaşlar, ben Muhammed. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yani Rusya'da insanlar nasıl, nasıl davranıyorlar, özellikle Türklere nasıl davranıyorlar onları anlatacağım. Hadi başlayalım. Hem pozitif hem de negatif yani durumları ben size anlatacağım. Yani benim yaşadığım durumlar bunlar. Yani ben şimdi yazın buradaydım ve kurye olarak çalıştım. Kurye olarak çalıştığımda yani her türlü insana denk geliyoruz. İşte vaktinde bazen götüremeyebiliyorsun. Yani vaktinde götürüyorsun ve istediğin gibi davranmayan insanlar da oluyor. İşte o yüzden diyorum bir anlatmak istedim. Yani birçok kişi soruyor bunu. Pozitif anımı anlatayım sizlere. Bir gün şöyle siparişi götürdüm, verdim. Ya siparişi alan müşteri benden özür diledi. Özür diledi. Neden özür dilediniz dedim. Bahşiş veremiyorum dedi. Ya ben de sıkıntı yok yani normal falan dedim. Sonra işte asansörü bekliyorum. iki yüz ruble getirdi, bahşiş verdi. Yani burada yani problem işte ya da yani iyi bir şey, iyi olan şey parada değil de yani ne kadar iyi davrandıkları, yani bahşişi olmadığı için yani özür dil, özür diliyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani bunu anlatmak istedim. İşte ya da şöyle bir şey var. İşte burada seçim oldu. Rusya'da başbakan seçimleri. Orada iki günlüğüne otobüse binerken bedavaymış. Ben bunu bilmiyordum ama bir tane teyze, bindim ben otobüse. Teyze oturuyordu. Senin dedi bilekliğin var mı? Ne bilekliği dedim. Seçim bilekliği dedi. Seçim bilekliğim yok dedim. Al benimkini al göster dedi. Sonra bana geri iade edersin dedi. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Yani otuz beş ruble de değil de şu an. Yani bu yani iyi davranması, yardım etmeye çalışması çok hoşuma gitti. Yani negatif yanları, yani diyorlar ki birçok kişi diyor bunu. Yani şöyle bir şey. Yani yürüyorsun, herkes, yani herkesin yüzü aşağıda, hiç yani güler yüzlü değiller. Yani bunu ne zaman gel- geliyorlar? Yani kış aylarında geliyorlar. Yani zaten kardan, kıştan, soğuktan dolayı yani yüzünü <laughs> yukarıya yani bakıp yukarıya bakıp da yani tatlı tatlı dolaşamazsın. Anlamaları gerekiyor. O yani o yüzden de aşağıya salmak zorundasın. Yani yüzüne kar yağıyor ya da işte soğuk, işte korunmaya çalışıyorsun soğuktan falan. Yani işte sıkıntılı yanları şöyle bir şey var. Sigara çok soruyorlar. Mesela sigaran var mı? Oysa ki sigara burada ucuz. Sigaran var mı diye soruyorlar. Yani içmiyorsanız içmiyorsunuz ya da içiyorsanız da vermek istemiyorsanız vermeyebilirsiniz. Ama yani bir komik olay yaşadık bu, <laughs> bu konuyla ilgili de. Yani aslında birçok seferinde sigaran var mı diye soruyorlar. Size sosyal olmayı tavsiye ediyorum yani buraya gelirken sosyal davranmaya çalışın. Ruslarla arkadaş olmaya çalışın.
Mesela üniversitede diyorlar ki işte hiç Rus arkadaşım yok, Ruslar hiç sosyalleşmeyi sevmiyorlar. Aslında onlar da seviyorlar. Ama yani sen içine kapanık olursan ya da işte hiç kimseyle arkadaş olmaya çalışmıyorsan onlar seninle neden arkadaş olmaya çalışsınlar? Yani zaten bunların birçok Rus arkadaşları var zaten. Rusya'dasın sen. Türkiye'de senin de Türk arkadaşın olduğu gibi. Yani o yüzden sosyal olmaya dikkat ediyoruz. Öğrenci ve öğretmen ilişkisi hakkında da birazcık anlatmaya çalışıyorum. Yani ister hazırlık bölümünde okuyun, ister birinci sınıf, ister ikinci sınıf. Öğrenci öğretmen ilişkisi zaten önemli. Yani o yüzden yani öğretmen öğrencilere bir şey öğretmeye çalışıyor. Yani bunu öğrenmek de zaten sana kalmış, öğrenme öğrenmemek. Ama mesela atıyorum yani bazı arkadaşlarım da oluyor. Öğretmen bazen bağırıyor diyor. Yani bağırsa zaten bu öğretmen sana küfretmiyor. Yani küfretse tamam da yani küfretmiyor. Çocuklar okuyun, bunu öğrenin. Neden işte ödevlerinizi yapmadınız? Siz okumaya geldiniz falan diye işte anlatmaya çalışıyor. Yani kadın ya da adam can atıyor işte sizlere bir şeyler öğretmek için. Çünkü yani o kadar para vermişsiniz, gelmişsiniz. Yani başka bir ülkeye, yani o yüzden yani bazen bağırmalar normal, yani bu yani sizin için iyi bir şey zaten. Bağırıyorsa yani sende bir tane bir potansiyel görüyor, işte öğrenebileceğin için sana bağır, bağırıyor. Bazen olabiliyor çünkü onlar da yoruluyor falan filan. Yani birçok kişinin dersine giriyor, birçok grubun, yani orada yani potansiyel öğrenciler de oluyor. Yani öğrenmeye çalışan, hiç öğrenmemeye çalışan öğrenciler de oluyor. Yani o yüzden mesela öğrenmemeye çalışan öğrenciler yüzünden yani bütün yani gruba yani birazcık şey yapabilir yani. İşte neden öğrenmiyorsunuz falan filan. Yani genelde bütün bir bir tane bir grupsunuz zaten. Yani o yüzden ben onu ciddiye alınacak bir şey diye görmüyorum. Bir de yani birçok arkadaşlar var, duyuyorum bunu. <laughs> Yani bu birazcık yani saçma olabilir ama mantıklı, yani söylenmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkçe yani küfrediyorlar öğretmene. Yani öğretmene Türkçe küfredersen zaten buradaki öğretmenlerin birçoğu Tatar ve doğal olarak Tatarca ve Türkçe yani birbirine yakın ve Tatar ya da Rus olmasına rağmen bunlar Türkçeyi, yani birçok kişi Türkçeyi biliyor. Yani küfrettiği için, öğretmene küfrettiği için okuldan atılan öğrenciler var. Duyuyoruz biz bunu. İşte öğretmen anlamıyor falan filan diye bu küfrü saydırıyor böyle. Öğretmen de bunu anlıyor ama kendisine söylemiyor öğrencinin. Gidiyor bunu şikayet ediyor. Yani şikayet ettiğine göre zaten öğretmen senden üstte ve sen öğretmene küfretmişsin. Yani bu Onu atılmaya kadar yani götürdü. Yani okuldan atıldı. Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldı. Yani bu kötü bir şey yani. O yüzden küfür etmemeye ya da işte argo konuşmamaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bir de şunu anlatmak istiyorum. Yani birçoğunuz zaten hazırlık bölümü okumaya geliyorsunuz. Hazırlık bölümünü yani birçoğunuz K F U'da tercih ediyorsunuz. Yani birazınız Kazan Veterinerlik'te ya da işte bir iki taneniz de KNİTU'da tercih ediyorsunuz. Yani bu olabilir bir şey. Yani kiminin ya maddi durumu yoktur. Yani bunu anlıyorum. Yani şirketler üniversiteye göre fiyat biçiyorlar ya, o yüzden söylüyorum. Üniversiteler hazırlık bölümü okumaya gelen öğrencilere birçok etkinlikler hazırlıyor. Zaten birinci sınıfta da var bu etkinlikler. İkinci sınıflar için de var da hazırlık bölümünde daha çok, yani sosyalleşmek için. Çünkü yeni bir dil, yeni bir hayat, yeni bir ülke. Yani o yüzden bunlar da anlıyorlar ve sosyalleşmek için birçok etkinlikler düzenliyorlar. Ve orada Rus öğrenciler de var. İşte atıyorum yani birçok yere gezmeye gidiyorsunuz. Rusça bilgi veriyorlar. Çevirip öyle bilgi, İngilizce bilgi veriyorlar. Mesela ben anımı anlatayım sizlere. Ben KNİTU'da okudum hazırlığı. Beni işte adaya götürmüşlerdi. Nehirin kenarında işte bir tane park var. Oraya gitmiştik. Bir, bir sürü konserler, sosyalleşmek için yani sinemaya gitmiştik. Yani sinema dediğim de konferans şeyin içinde film açmıştılar. Öyle işte grup olarak izlemiştik. Yani bunları ben hepsine katıldım ve çok sevdim. Orada işte ödül olarak bana KNİTU'nun kupasını vermişlerdi. Sonra KNİTU'nun işte defteri mi ne, o lisanslı onu vermişlerdi. Tişörtünü vermişlerdi. Yani böyle ödüller, küçük küçük yarışmalar, ödüller de olabiliyor. O yüzden katılmanızı tavsiye ederim. Yani çünkü katılırsanız zaten hem Rusçanız gelişecek, hem sosyalleşeceksiniz, hem zaten dünyanın birçok ülkesinden gelen öğrencilerle tanışıyorsunuz. Onlarla yani aranız olur, aranız iyi olur. Yani onlarla zaten şöyle etkinlikler de düzenliyorlar. Öğrenciler kendi aralarında yani. Ben yani <laughs> övünmek için değil de sosyal birisi olduğum için yani birçok kendi aramızda etkinlikler düzenliyoruz. Mesela atıyorum oyun merkezlerine ya da parka gezmeye, piknik yapmaya. Zaten yazın burada ormanlarda falan piknik yapıyorlar. Yani biz de gitmiştik. Yani çok çok iyi. Yani size de tavsiye ederim böyle bir şey yapmanızı. Yani ister Türk öğrencilerle birlikte de yapabilirsiniz. Ama yabancı öğrenciler ya da Rus arkadaşlarınızla yapmayı daha çok tavsiye ederim. Yani çünkü Rusya'ya geleceksin, Ruslarla takılacaksın. Daha mantıklı yani Türklerle takılmaktan. Ya da olabilir Türk arkadaşlarınla Rusça öğrenmek için kendi aranızda etkinlikler, işte kendiniz gidip okuyabilirsiniz. Zaten bir sürü kütüphane var, bir sürü kitaplar falan var.
Yani roman işte atıyorum kolaydan zora kadar Rusça öğrenmeniz için kitaplar, yani her şey var. Zaten böyle şeyler yaparsanız Rusçanız da gelişir. Genel olarak işte böyle arkadaşlık, sosyal olmanızı tavsiye ederim. Zaten ne kadar siz nasıl davranıyorsanız insanlar da size öyle davranır diyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.